Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş gördük.
Öncelikle eğitimimize katıldığınız için çok teşekkür ederiz İ G M olarak.
Ben teşekkür ederim.
Biz biraz Mehmet Demiroğlu'nu tanıyabilir miyiz? Çok kısa.
Ee, Mehmet Demiroğlu, e, otuz yedi yaşındayım. Endüstri mühendisiyim. Daha önce e, iletişim sektöründe özel bir firmada e, yöneticilik yaptım. Ankara'da imalat sanayinde proje danışmanlığı yaptım. Yaklaşık son dört yıldır da kendi iş yerim vardı. Tarımsal bir faaliyetim. Ee, gelişen sağlık turizmi e, sektöründeki açığa istinaden yeni bir sektör planlıyoruz. Bunun için bir çalışma içerisindeyiz.
Çok güzel. Ee, İ G M olarak biz sağlık turizminin hem danışmanlığını sağlıyoruz hem de eğitimini veriyoruz biliyorsunuz ki. Siz eğitimimizi bugün son buldu, bitirdiniz. Nasıl buldunuz eğitimimizi?
Açıkçası ilk eğitimi bir arkadaşımın Facebook sayfasındaki paylaşımına istinaden ulaştım. Orada eğitimin sitenize daha sonra gidip baktığımda sitenin eğitim içeriğini incelediğimde ilk etapta biraz çekincem vardı.
Hı hı.
Bunu söylemek isterim. Hani teşviklerin anlatılması söz konusuydu. Daha önce de katıldığım birçok eğitime istinaden böyle bir endişeye sahiptim. Hani slayta teşvikte işte mevzuat koyulacak, ileri geri, sıkıcı bir eğitim olur mu olamaz mı?
Hı hı.
Denemek istedim, geldim. Ama şunu söyleyeyim, hakikaten bugüne kadar katıldığım birçok eğitimin yanında gerçekten çok hani interaktif eğitim derler hani eğitim satarken.
Hı hı hı. Evet.
Bu double interaktif. Yani burada sınıf içerisindeki yirmi kişi ve hocamızla yirmi bir kişi, yani yirmi çarpı interaktif gibi bir uygulama oldu. Herkes tecrübesini paylaştı. Hocamız tecrübeleri sorguladı, eksiklerini iletti. Yani her yönüyle efektif, etkin bir eğitim. Ayrıca ben bu eğitimde e, bin beş yüz T L para verdim eğitim için. Ama şu an dokuz yüz doksan sekiz bin beş yüz T L bir karım var.
Çok güzel.
Net aldığım kar bu. Sebebi de şu. Çünkü bu işin mevzuata uygun yapılmadığı takdirde ortaya çıkabilecek yasal yükümlülüklerden cezayı öğrendim. Ve ben bugün gerçekten bu eğitim sayesinde en azından bu işe daha başlamamışken böylesi yasal yükümlülüklerden nasıl kurtulurum, bu yasal mevzuata uygun nasıl hareket ederim onu öğrenmiş oldum. Ciddi bir kar elde ettim. Onu söylemek isterim.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz güzel yorumunuz için. Son olarak sağlık turizmi biliyorsunuz ki Türkiye'de yükselen bir sektör bu noktada.
Evet. Evet.
Siz de eğitimi burada gördünüz. Sağlık turizmi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eşim doktor. Sağlık e, konusuna çok fazla uzak değilim. Tabii bilfiil de içerisinde değilim. E, son altı ayım da benim İrlanda'da geçti. İrlanda'daki takip, İrlandalı bir aileyle beraber kaldım altı ay boyunca yaklaşık. Orada gördüğüm sağlık hizmetlerinde çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar.
Acil hizmetlerinin dışında normal rutin rahatsızlıklarında çok ileri tarihli muayene tarihleri alıyorlar. Operasyonları bazen bir yıl, bir buçuk yıl gibi ötelemelerle gerçekleşebiliyor. Artı paranız yoksa gerçekten eziyet çekiyorsunuz ve sağlık hizmetleri çok yüksek.
Evet.
Aradaki kur farkı belki biraz hani T L anlamında e, olumsuz gözükebilir ama bunu fırsata çevirip ülkeye döviz sokma adına şu an e, ilk yatırım maliyetleri de dikkate alındığında uygulanabilecek en güzel iş kalemlerinden biri. Yani bunun fırsata kesinlikle çevrilmesi lazım. Ama şunu da belirtmek isterim. Eğer fırsata çevirmek istiyorsanız lütfen bir bilenle yola çıkın.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim.